Değerli meslektaşlarım, hepimiz bir kez daha yaşamak istemediğimiz günlerden geçiyoruz. Bu salgının daha fazla can almadan etkisini yitireceği inancı ile üzerimize düşeni yapmaya gayret ediyor ve alınan etkin önlemlerle en azından ülkemizde can kaybı yaşanmamasını umuyoruz. Şu ana kadar yaşananlar turizm camiasının kayıplarının şimdiden büyük boyutlara ulaştığını gösteriyor. Özellikle biz seyahat acentaları yıllardır tırnakla kazıyarak geldiğimiz noktada telafisi imkansız zararlarla karşı karşıya kalıyoruz. Krizin başladığı ilk günden bugüne resmi makamlara durumumuzu anlatarak, üyelerimizi bilgilendirerek, turizm sektörü kurumları ile işbirliği yaparak çalışıyoruz. Umuyoruz ki yaptığımız bu çalışmalar kısa zamanda sonuç verecek, sektörümüze nefes aldıracak tedbirler alınacak. İlgili ve yetkili makamlara gerekçeleri ile ilettiğimiz talepler arasında kredi desteklerinden vergi, S G K teşviklerine kadar çok önemli hususların yanı sıra bakanlığımız tarafından yürürlüğe konulabilecek seyahat acentalarının iki bin yirmi aidatlarından muaf tutulması, seyahat acentalarının bu süreçte ofislerini açmadan evden çalışabilmesi gibi taleplerimiz de mevcut. Gerekçelerini ortaya koyarak ve tüm makamlar nezdinde takip ettiğimiz yirmiye yakın talebimizi web sitemizde yayınladığımız duyurulardan takip edebilirsiniz. Emin olun ki bugünler atlatıldığında tarihin en büyük sıkıntılarından alınacak yaraları kısa zamanda sarıp ülkemize daha fazla hizmet edeceğiz. Gün durmadan, yorulmadan çalışma günüdür. TÜRSAB web sitemizde, TÜRSAB T V'de ve sosyal medya hesaplarında yer alan açıklamalarımızı takip etmeniz halinde önemli bilgilere zamanında ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.